Evet, BİM'e gelen araçlardan şunları aldım. En iyileri bunlardı. Şunlar zaten çok vardı. Ondan sonra Porsche'yi buldum. 3 numarası 3 numara. Ondan sonra bir de şu BMW polis arabasını buldum. 2 ama şu Mercedes 5 numara. Hadi açalım. Evet, işte Batman eşliğinde arabalarımızı açıyoruz. İlk arabamız. Tabii. <clears throat> BMW M5 polis arabası, Polizei yazıyor. Gerçekten 99 lira, inanılmaz. Hadi açalım. Oğlum gelsene lan. Niye gelmiyor? Arkadaşlar siz böyle açmayın. İşte oğlum ya. Polizei. Polizei. Arkada far detayları yok. Logo yok. Yani önde plaka var, logo var. Şurada bir yazı var. Alt detayları da güzel. Alt detayları da güzel. Made in Thailand diyor. Made in Thailand. Üstte sirenler var. Falan. Güzel. 99 lira. İnternet fiyatı bilmiyorum. <coughs> 500 lira falan olabilir. 500 lira falan olabilir internet fiyatı. Ama 3 tane BİM'e girdim. Üçünde de bu vardı sanırım. Öyle hatırlıyorum. BİM'de çok video çekmedim. Teyzeler meyzeler vardı. Aa, bu iyi ya. Polis araba ilk defa BMW oldu. Bu benim ilk BMW'm. İki tane Mercedes var. Mercedes AMG SL 63. İki tane var. Birisini çekilişe versem mi diye düşündüm ama bilmiyorum. <coughs> Açıyoruz. İşte Mercedes. İşte Mercedes. Odaklan lan. İşte Mercedes. Arka detayları var. Logo da var. Logo da var. Vay, jantları çok güzel. Ön detayları efsane. İçi falan zaten efsane. Üstü açık. Altına bak. Made in Thailand diyor burada. Jantlar güzel. Sesi falan çok iyi. Yani bu sese bayılıyorum ben. Bu jant sesine bayılıyorum. Bu yapılmış yani. Bu araba yapılmış. Bu araba yapılmış.
Sıradaki araba. Bunu bir tane BİM'de buldum. Bunu bir tane buldum. Porsche Cayman. 3 numara. Porsche Cayman. Bunu açsak mı bilmiyorum da. Bunu açmayacağım. Bunu açmıyorum. Hadi bunu açmıyorum. Bu bende var zaten. Bunu açmıyorum. Tamam, var mı? Yok, açmıyorum. Arka detayları var. Alt detayları da güzel. Ön detayları logo var. Önde logo var gördüğünüz gibi. Bu da böyle bir araba. Şu ikisini açmıyoruz. Yani bende bir de şu Porsche vardı. Bende bir de bu vardı. Bu hangi model? Bu Matchbox değil ama. Bu 911. Cayman değil. Bir de bu vardı. Onun arka detayları. Bu Hızlı ve Öfkeli serisinden bu. Logosu var. Ya bu da fena değildi. Ama kırmızı da güzeldi. Diyor, abone olur musun diyor bana diyor. Bak diyor. Lütfen diyor, bak ben BMW'yim diyor, polisim diyor. Çok mu boş yaptık? Neyse. Bu Mercedes diyor ki bak. Bu da diyor ki bak like at diyor, tamam mı? Odaklanmıyor. Kameram bile net değil oğlum. Yani Batman de diyor ki kendinize iyi bakın diyor abi. Diyor ki stres yapmayın diyor. Stres yapmayın.